10 Ocak Gazeteciler Günü münasebetiyle düzenlediğimiz bu programda sizlerle beraber olmanın memnuniyet içerisindeyim. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kıymetli basın mensupları, öncelikle hepinizi 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nün en içten dileklerimle kutluyorum. Doğru, tarafsız, özgür ve ilkeli yayıncılık anlayışıyla görevini icra eden siz değerli basın mensuplarımız, halkımızın bilgilendirilmesi ve bilinçlendirilmesi yolunda çok önemli bir görev ifa etmektesiniz. İletişimin hız kazandığı çağımızda teknolojik imkanları da kullanarak dünya ve ülke gündemindeki gelişmeleri anında kamuoyuna aktarıyor, günün her saatinde, her türlü şartta özveriyle çalışıyorsunuz. Güçlü gazeteci, güçlü medyanın, güçlü medya ise güçlü bir demokrasinin temel taşıdır. Bu anlamda yazılı ve görsel medyanın yanı sıra son yıllarda internet haberciliğinde yaşanan önemli gelişmeler iletişim dünyasında yeni bir dönemin kapılarını açmıştır. Sizlerin emekleri toplumun doğru ve doğru bilgiye ulaşmasını sağlayarak halkımızın bilinçlenmesine, demokrasimizin güçlenmesine, ilimizin ve ülkemizin gelişimine önemli katkılar sunmaktadır. İlimizin sorunlarını, ihtiyaçlarını ve taleplerini yetkililerine ve kamuoyuna aktarmadaki desteğiniz, çözüm süreçlerini hızlandırmakta ve toplum mekanizmasının daha sağlıklı bir şekilde işlemesine yardımcı olmaktadır. Şehrimizin kalkınması ve toplumsal gelişimimizde gösterdiğiniz bu duyarlılık için sizlere ayrıca teşekkür ediyorum.